Bakın, mRNA denen bir aşı tekniği geliştirildi. Bu teknik bugüne kadar dünyada ruhsat almış bir teknik değil. İnsan vücudunu bir aşı fabrikası gibi kullanan bir teknikten bahsediyoruz.
Evet.
Yani vücudunuza bir takım genetik kodlar verilecek, vücudunuz o kodları tanıyacak ve aşı üretecek, kendi aşısını üretecek.
Olumsuzluğu şu.
Vücudunuzda o aşıya ihtiyaç olmasa bile vücut o aşıyı üretmeye devam edecek.
Evet.
Ve bu insan gen yapısı ile ilgili bir müdahale olduğu için bunun sonuçları kestirilemiyor. Doğal olarak kestirilemiyor çünkü böyle bir teknik denenmemiş bugüne kadar. İlk defa bu pandemiyle beraber denenecek. Bakın şimdi işte Türkiye'ye gelecek olan BioNTech aşısı bu Türk profesör diye biliniyor ama aslında işte yani konuşması bile bir yani <laughs> Türklüğü hakkında fikir veriyor.
Uğur Şahin.
30 milyon doz aşı gelecek Türkiye'ye ve bu yeni teknikle gelecek olan bir aşı. Şimdi bu aşının sonuçlarını aşıyı üretenler dahi bilmiyor.
Çünkü üçüncü faz çalışmaları daha yapılmamış.
Söylüyorlar. Çok kısa sürede, yani 10 yıllık sürede gelişecek olan aşılar bir yılda geliştirildi. Şimdi burada çok açık bir baskı var. Bunu görmemek için kör olmak lazım, sağır olmak lazım.
Ama benim anlayamadığım şu. Dünya genelinde aşılamaya gidileceği söyleniyor. Hani parası olanlar daha önce aşı yaptıracak diyorlar ama sizin de dediğiniz gibi 10 yılda geliştirilmesi gereken bir aşı bir yılda geliştiriliyor ve sonuçları da öngörülüyor.
Ortalama 10 yıl, 30 yıla kadar sürüyor aşı geliştirme süreçleri.
Evet, tabii tabii. Yani akıl alır gibi değil. Bunun sonuçları ya çok olumsuz olursa, Allah korusun, diyelim ilk etapta 1 milyon yaptınız, ya inanılmaz bir sayı, inanılmaz bir rakam. Bunun bir kısmı sakat kalırsa, bir kısmı hayatını kaybederse, bir kısmı olumsuzluk yaşarsa ne olacak? Sorumluluğunu kim üstlenecek?
Bunları mRNA aşıları ilgili bunları söyleyen çok saygın virologlar var, profesörler var, bilim insanları var.
Şunu da söyleyeyim, oradan değerlendirin lütfen.
Dünya çapında.
Bu dediğim olayı kendilerine söylediklerinde aşı şirketleri diyor ki bir sorumluluk kabul etmiyorum.
Evet, muafiyet istiyorlar. Bakın, mRNA aşısını geliştiren aşı firmaları Avrupa Birliği ülkelerinden muafiyet istediler. Şimdi Türkiye'de benzer muafiyeti BioNTech aşısına verdi. Maalesef verdi. Sağlık Bakanlığı'nın dün akşam tweetlerini ben de yayınladım, gördüm. Sayın Bakan diyor ki yani sürecin uzamasının sebebi üretici firmanın sorumluluk kabul etmemesiydi.
Demek ki güvenmiyor aşısına.
Masada uzun müzakerelerden sonra